Ama anne sütünün verilemediği, kesin verilemediği durumda anne sütüne benzetilen formülalar. Daha önce biz bunlara ticari sütler diyorduk. Şimdi endüstriyel süt veya diğer adı halk arasında mama denilen veya günümüzde formüla ifade ettiğimiz anne sütüne benzetilen inek sütü tandanslı, yani temelinde inek sütü var, suyu uçurulmuş ama anne sütünde olan, inek sütünde olmayan o kadar çok şey var ki bilebildiğimiz mikronutrient olarak inek sütüne konuluyor ve bebeğe de ilk 6 ay bunlarla yola devam etmesi söyleniyor. Ama burada şu ayrımı çok iyi bilelim. Anne sütü alıyorsa bebeğe hiçbir şey vermeyelim. Anne sütünün bütün besleyici mikronutrient dediğimiz ve akıllı bebeği gerçekleştiren anne sütünün yağlarının organizmada kullanılmasını başka bir ürün vererek bebeğe engellemeyelim. Anne sütünün 6 aya kadar bu mucizevi desteğinden sonra yavaş yavaş ek gıdaya geçelim. Ek gıda dendiği zaman biraz önce Özlem Hanım'ın, pardon daha önceki telefonla bize soru soran dinleyicimizde olduğu gibi inek sütünün alerjen etkisi görülebilir. Bu nedenle mümkün olduğunca ilk ikinci 6 ayda da inek sütü vermemeye dikkat ediyoruz. Ama vermek koşulunda kalırsak, kendi hayvanımız var veya bir yakınımızın çok iyi, sağlıklı bir ineği var, oradan süt elde ediliyor. Bunu çok iyi kaynatmak koşuluyla ve sulandırarak mutlaka bebeğe vermekte fayda var.